Herkese merhabalar, ben Melike Hoca. Bugün masa başı çalışanlar için kaslarınızı gevşetecek birkaç tane egzersiz göstereceğim. Hadi geçelim. Önce öne doğru yarım bir daire oluşturuyorum. Şimdi geriye doğru. Şimdi sağ elimle başımı sağ tarafa doğru yaslıyorum. Sol boyun kaslarımın hepsini gevşettim omuza doğru. Elim istersen belimde, istersen kolçağa tuttum. Şimdi diğer taraf. Şimdi omuzlara geldim. Eller omuzlarda. Öne doğru yuvarlak çiziyorum. Hareketlerin her birini yaparken duruşlarımız dik. Şimdi geriye. Göğsü iyice aç karşıya doğru. Omuz kaslarımızı gevşettik. Omuzumuzun hareket aralığını birazcık daha genişletmiş olduk aslında. Şimdi ellerimi yukarıya doğru uzattım. Yanlara doğru doksan derece açtım. Uzat, aç. Hareket başlangıcında aldın nefes, verdin nefes. Sırt kaslarını gevşetiyorsun şu an. Şimdi aynı hareketi önde kapattım, geriye doğru. Göğsü açtım öne doğru. Kürek kemiklerini uzaklaştırdım, yakınlaştırdım. Aldım nefes, verdim nefes. Bunlar masa başında, sandalyenizde oturarak dik bir duruşta yapabileceğiniz hem postürle ilgili, hem esnemeyle ilgili, hem sizin ağrılarınızdan birazcık daha rahatlatacak. Bunun sürekliliği olması gerekiyor. Her gün günde bir iki dakikanızı ayırıp bu hareketleri yapabilirsiniz. Şimdi birazcık daha geriye doğru gittim. Dizimi karnıma doğru çekiyorum ama duruşum hep dik. Dizi karna doğru çektin. Birazcık daha bel, sırt altı kaslarımızı gevşetmeye yönelik. Tut, dizi çek karnı doğru. Şimdi diğeri. Dizi çek karnı doğru.
Şimdi sol elimi uzattım. Aşağıya doğru baktı. Sağ elimle parmak uçlarımdan kendime doğru çekiyorum. Şimdi döndür yukarıya. Tekrar. Şimdi sağ elim için de aynısını yapıyorum. Şimdi yukarıya doğru. Az önce de söylediğim gibi her gün bir iki dakikanızı ayırarak kaslarınızı gevşetip daha rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.